Evet hanımefendi.
Yaprak gitmeden yakalandım.
Çantayı niye yerleştiriyorsunuz şimdi?
Yok, kalemi koyuyorum.
Bitmedi ki program.
Bitti diye koymuyorum, sadece koyuyorum.
Ne demek?
Bilmem, yine aptal laflarımdan etmişimdir herhalde. Gerizekalı buluyorsunuz ya beni.
Niye seni kimse öyle bir şey bulmuyor ya?
Aa.
Öyle mi buluyor?
Bilmem, öyle konuşuyorsunuz hep de o yüzden
Allah.
Ben hiç konuşmuyorum öyle bir şey.
öyle geldi.
Siz Türkçeyi kaç yaşında öğrenmiştiniz? Sonradan değil mi? Önce İngilizce öğrendiniz.
Haklısınız. Türkçeyi de konuşamıyorum.
Onun için anlamıyorsunuz dediğimizi. Hayır anlamıyorsunuz, konuşamıyorsunuz değil mi?
Hı hı. Hayır, ben Türkçeyi sonradan öğrenebilirim ama siz de iyi davranmayı nasıl öğreneceksiniz onu bilmiyorum.
Really? Bu sizinki, buyurun. Ha, toplanalım mı?
Mersi.
Evet, şeylerden bahsediyoruz.
Yaprak geldi mi?
Ha, yaprak şeyi bir daha istiyorlar çok kişi.
Yalta'ya.
Yalta'yı. Yalta'yı nasıl yapacağız? Evet, civcivlerde kaldık hanımefendi.
Beni bağlamıyor o konu.
Tavır koyuyor hanımefendi. Neyse, programdan sonra konuşuruz.